Çok kıymetli İl Yürütme Kurulu, Kurulu üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli yürütme e, yönetim arkadaşlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli sizler basın mensubu arkadaşlarımız, hepimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yirmi yedi Mayıs. yirmi yedi Mayıs, tavizlerin anası ilk verilen tavizdir derler. Türkiye'de darbe geleneğini ilk başlatan, ilk başlatılan tarih açıkçası. Zamanın demokrasi paydaşları, muhalefet odakları bu darbeye çanak tutmuş, teşvik etmiş, yardımcı olmuş. Aynı muhalefetin bugün devamı olanlar yine aynı şekilde hala fırsat buldukça darbeyle ilgili taleplerini, temennilerini ve dileklerini dile getirmekten hiç çekinmiyorlar. Biz de AK Parti olarak sonuna kadar güç aldığımız milletimize hizmet noktasında demokrasinin esas yönetim şekli olduğunu, tercih ettiğimiz şekil olduğunu, milletin sesinin en güzel şekilde duyulacağı bir yönetim biçimi olduğunu tasdik ederek bu darbe gününde hem geçmişi hatırlamak hem de geleceğe mesaj vermek adına bu basın toplantısını düzenliyoruz. Genel merkezimizden gönderilen bir basın bildirisi var. Bunları inşallah okuyacağım şimdi sizlere. yirmi yedi Mayıs Demokrasi Darbesi Yıl Dönümü basın açıklaması. Aziz milletimiz medeniyet tarihi boyunca türlü fedakarlıklarla devlet olarak kalmak uğruna birçok bedel ödemiştir. Bağımsızlığı uğruna her şartta mücadele eden milletimiz, hukukun ve demokrasinin vesayet altına alındığı birçok dönemden geçmiş ve bugünlere gelmiştir. Vesayet hüküm sürdüğü her dönemde haksız ve hukuksuz olarak masum insanların kanına girmiş, vatansever milletin evlatlarını postallarıyla maalesef ezmiştir. Türkiye birçok kez darbelere maruz kalmıştır. Bu darbeler milletimizin bünyesindeki demokrasi, ekonomi, insan hakları, sivil ve sosyal hayat unsurlarına zarar vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukukun askıya alındığı toplumsal ve siyasi, siyasal düzene ilk darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Başbakan Adnan Menderes ile yol arkadaşlarının tutuklanması ve maalesef idam edilmesiyle gerçekleştirilmiştir. yirmi yedi Mayıs darbesi, milli irade ile arasına perde çekenlerin demokrasiye, vicdanlara, hukuka ve insanlığa yönelik ihaneti olarak hafızalarımıza kazınmıştır.
bin dokuz yüz elli yılında dönemin tek parti hegemonyasını geride bırakarak milli iradenin teveccühüyle iktidara gelen Adnan Menderes ve yol arkadaşları kısa zamanda ortaya koydukları yatırımlar ve hayata geçirdikleri projeler ile Türkiye'yi bir adım ileri taşımışlardır. Milletimizin milli ve manevi değerlerini Anadolu coğrafyasından silmeye çalışan C H P iktidarının antidemokratik uygulamalarını rafa kaldıran merhum Menderes, milletimizin bağrında büyük bir yara olan tek parti rejiminin en büyük ayıplarından Türkçe ezanı, Türkçe ezan uygulamasını kaldırarak Anadolu'nun ezan-ı Muhammediye olan özlemini gidermiştir. Ülkenin ve milletin yararına olan gidişatın önünü tıkamak isteyen vesayetçi odaklar çeşitli yalan ve iftiralar ile bin dokuz yüz altmış yılında vesayetin namlusunu Çankaya Köşkü'ne çevirmişlerdir. Millet iradesine savaş açan, milli ve manevi değerleri yok etmeye çalışan zihniyet, demokratik yollarla seçilen yönetime antidemokratik yöntemlerle el koyarak seçilmiş yöneticileri tutuklamış, tiyatrovari yargılamalar ile masum insanları hukuk dışı şekilde darağacına göndermiştir. İdam edilenler yalnızca başbakan, bakan, milletin vekilleri değil, bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla Türk milleti olmuştur. Üzerinden yıllar geçse de vesayetçi odaklar varlığını devam ettirerek en son on beş Temmuz'da da benzer bir senaryoyu devreye sokmaya çalışmışlardır. Ancak milletimiz darbeler ve darbeciler karşısında liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşuyla bu kez millet iradesi üzerinde tahakküm kurmak isteyenlerin oyunlarını bozmuştur. Millete ve hizmete sevdalı kadrolar ile Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye on beş Temmuz'da demokrasi düşmanlarına en büyük dersi vermiştir. Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının aziz hatıralarının yaşatılması amacıyla milletin evlatlarının yargılanarak idam edildiği Yassıada ismi değiştirilerek Demokrasi ve Özgürlükler Adası olmuş, darbeci, vesayetçi odaklar ise tozlu raflara gömülerek tarih olmuşlardır. Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının aziz hatıraları burada yaşatılmaya devam edecektir. Bu vesileyle yirmi yedi Mayıs'ların, on iki Eylül'lerin, on, yirmi sekiz Şubat'ların, on beş Temmuz'ların Anadolu feraseti karşısında zavallı kalacağını, bu ülkede darbeler döneminin artık kapandığını, her türlü vesayete karşı olan mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi belirtiyor. Demokratik ve müreffeh bir Türkiye'de yaşayabilmemiz için serden geçen Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan başta olmak üzere tüm demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Demokrasimize ve irademize düşman olan şer odaklarını hiçbir zaman unutmayacağız. AK Parti İnsan Hakları Başkanlığı. Evet kıymetli arkadaşlar, bu metinle e, hava da bayağı nemli herhalde.
Bu metinle yirmi yedi Mayıs tek yirmi yedi Mayıs'ı tekrar anmış oluyoruz. Burada tabii baktığımız zaman bin dokuz yüz altmış yılından bahsediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelmiş e, bir iktidar. Teşekkür ederim. dokuz yılda memlekete aslında çok ciddi hizmetlerde bulunmuş. Millet iradesinin en önemlisi de millet iradesinin mecliste tesis edilmesi noktasında Türkiye'de tarihi bir adım atılmış. Çok partili demokrasiye geçiş gerçekleştirilmiş. E, millet diniyle, diliyle, her türlü değerleriyle kendisini iktidarda temsil edildiğine kanaat getirmiştir. Fakat buna rıza göstermeyenler, bunu e, kabul edemeyenler, paraların üstünden e, çok e, her yerde kullandıkları, e, her türlü kirli işlerini örtmekte de kullandıkları Atatürk'ü paraların üstünden kaldırarak e, gerçek niyetlerini ortaya koymuşlar. Asıl niyetlerinin Atatürk'ü savunmak, demokrasiyi savunmak, Türkiye'nin demokratik laik hukuk devleti olduğunu savunmaktan öte farklı bir ajandaları olduğunu göstermişlerdir. Bugün de baktığımız zaman bu vesayet odaklarını ve bunların siyasetteki uzantılarını, niyetlerini ve hizmet ettikleri odakların hiçbir zaman değişmediğini görüyoruz. Sadece yıllar içerisinde işin aktörleri, piyonları değişiyor. Fakat esas niyet ve e, uygulamalar maalesef hala aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Tabii küpün içinde dış, ne varsa dışarıya o sızıyor. Zaman değişti. Türkiye çok çok farklı bir noktaya geldi. İnsan hakları noktasında, inananların hakları noktasında her türlü hakkın, hukukun yerine teslim edildiği, sahiplerine teslim edildiği bir ortama geldi çok şükür. Eksiklerimiz varsa bunları hala gidermeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. İşte şu anda mecliste e, sosyal medya ve e, şeyle ilgili, e, internet haberciliği ile ilgili düzenlemeler yapılıyor.
İnternet
Maksadımız burada kimsenin haber alma ve verme özgürlüğüne engel olmak değil. Ama bunu hakaret aracı olarak kullananların kullanmasına engel olmak, işi normal mecrasına oturtmak açıkçası. yirmi yedi Mayıs bu açıdan hiç unutulmaması gereken, çok ibret alınması gereken ve her haliyle de analiz edilmesi gereken bir tarih. Biz bu tarihten ne kadar ders alırsak, buraya giden, bu yola giden, bu yola döşenen taşları ne kadar bilirsek, şimdi günümüzde bakıyoruz, muhalefet lideri Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp bir sürü iftirada, hakarette, yalan ifadelerde bulunuyor. O zaman da Menderes'e aynı şeyler yapılmıştı. Birçok yalan, iftira, hakaret olmayanlar varmış gibi gösterilerek darbenin e, zemin taşları hazırlanmıştı. Biz tabii bunu çok iyi biliyoruz. Bunu yutmayız. E, Cumhurbaşkanımız da gereken cevapları her fırsatta dile getiriyor. Şunu çok iyi bilmeliler. Türkiye ne bin dokuz yüz altmış Türkiye'si ne de AK Parti o zamanki e, darbede mağdur olan insanlar. Her şeye, herkese yaptığının karşılığı mutlaka millet tarafından sandıkta layıkıyla verilecektir. iki bin yirmi üçü sabırsızlıkla bekliyoruz. Her ne kadar ekonomik anlamda çeşitli sahalarda bütün dünyanın yaşadığı sıkıntıların etkileri ülkemizde de görülse de milletimiz biraz önce basın metninde de ifade ettiğimiz gibi basiret ve feraset sahibidir. Günlük üç beş kuruşunun eksilmesiyle, maddi olarak sıkıntıya kal, e, sıkıntıya girmesiyle kanaatlerini değiştirmez. Biz inanıyoruz. Ramazan'da yaptığımız programlarda da bunu yakinen gördük. E, hükmün, iktidarın kimde olması gerektiğini, çözümün kimde olduğunu çok iyi biliyor. İnşallah on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte de e, bu darbe sevdalıları, darbe çığırtkanları, ipleri başka yerlerde olan e, muhalefet mensupları layık oldukları cevabı ve hak ettikleri dersi iki bin yirmi üçte alacaklardır. Buna yürekten inanıyoruz. Bunun için de AK Parti olarak, AK Parti Balıkesir İl Başkanlığı ve İl Teşkilatı olarak var gücümüzle çalışıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum kıymetli basın mensuplarımız. Bunların milletimize duyurulması, gerçeklerin herkes tarafından tekrar hatırlanması, bir kenarda e, küçük bir haber metni olarak kalmaması en büyük temennimiz. İnsanlarımızın, gençlerimizin e, geleceğimize sahip çıkmak adına bunları çok iyi bilmesi lazım. Birçok e, şey, hareket, hamle e, açıkçası aynı. Bugün geçmişten ders almazsak aynı sıkıntıları bu memleket tekrar Allah korusun yaşamasın.